YouTube'daki kardeşlerim için bu oyun Nasus Come On oynayacağım arkadaşlar. Karşıda God King Garen var, Master Yi var, Yasuo var, Ezreal var. Adamlar full AD.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind.
Cannon Minion'ı beklemem lazım.
Smite atmam lazım birilerine ya. Ha geldim, ben de geldim. Buradan buradan.
Hadi Mert.
You have been slain.
Lan. Hadi ondan da bir asist ver. Ver. Helal. Helal be. Güzeldi abi. Teleportumu hemen atıyorum buraya. Tamam. Garen'in Ignite'ı flash'ı gitti.
Uçarı Master Yi içimize girdiğinde stun atayım diye aldım ha.
Şeyi mi?
Yoksa sevmem yani.
Volibear'ı mı?
Aynen. İçimize girdiğinde pat diye atacağım stun'ı, pat diye öldüreceğiz onu.
Tamam. Bak şuradan şöyle bütün gelen araba minyonlarını alırsam çok hızlı stack kasarım. Hiçbirini kaçırmazsam. Arada vur.
Şöyle Master Yi'yi ben sana vision vereyim. Tapta kanka. Aa, gözüktü zaten adam. Tamam, Master elinde.
Tamam, öldüm. Master Yi var. Yani bilmiyorum, adam gankliyor bayağı harbiden. Sıkıntıya düştük.
Kim aldı kill'i?
Master Yi aldı galiba. Yo, Garen aldı. Kaç? 63 ya, bence iyi kasıyorum abi ben. Bu adamlar zaten full AD değiller mi? Ben armor'u çekerim, ölmem. 6 level'da zaten hiç ölmem bence. Efe Kaan abi Nasus'ta Q'dan sonra W max yapman lazım. E değil demiş. Valla E verince hem damage artıyor hem de adamın kırdığın armor'u artıyor. O yüzden ben E'yi tercih ediyorum birden fazla vurup kesmek için. Ama W de olabilir. Niye olmasın?
W'nun cooldown'u azalıyor mu? Aa, adam kasmış. Bramble Vest almış adam. O adam kesebilir ya.
Yok, kesemez. Ya keser lan.
Master Yi ile falan.
Master Yi gelince keser.
Oynar.
Tamam, adam dönsün. Ben minyonlardan canımı dolduracağım zaten.
Tamam, Red'i aldım. Drake'e gidiyorum. Aa, mid öldü ya.
An enemy has been slain.
Janna gank attı mid'e. O adam çıkmayacak senden.
You have been slain.
Evet, acılar çekmeye başladım.
Sanırım hiç trade atmaman lazım senin onunla ya.
Yapmıyorum ki, kulemin altında wave'in gelmesini bekledim. Adam dive'ı patlattı. Bu biraz şey yaşanıyor arkadaşlar şu an. Yüksek elo'nun nasıl oynamanın kötü tarafı işte yani. Jungle top'tan çıkmayınca böyle oluyor biraz.
Oğlum bir kahve yapmaya gittim geldim. Ne olmuş lan o ya?
Yani yüksek elo mu Diamond falan elomuz yani, hani alçak elo mu demem lazımdı böyle, düşük elo mu diyeyim Diamond'da.
Rampage.
Draven kill aldı mı? Aldı.
Güzel. Biz de botu çok hard kazanıyoruz bu arada şu an. Bot ve mid'i.
Tamam, Diamond gibi düşük elolarda NASUS böyle oynanıyor.
Sen direnmene bak ya.
<laughs> Diamond gibi düşük elolarda biraz böyle arkadaşlar.
Ben bir base atıp Rift'e geleceğim şimdi. Top'a çıkacağım. 2v2'yi kazanırız bu arada. Ben çok ağır fedim.
An enemy has been slain.
Trinity mi alsam lan acaba? Alayım mı lan Trinity?
Vallahi al.
Top'a doğru çıkıyorum yavaştan, Rift'e gireceğim.
Adam yine gelecek bana ya.
Evet biliyorum biliyorum.
138 stacklerim iyi aslında.
Umarım ben geldiğimde tam ya. Şu an tek sana gelebilir.
Zaten sadece bana geldi. Aa Mert. Ward'unu kırdım adamın, ward'u yok.
Ben Rift'e girebilir miyim şu an? Tamam. Sana saldırırsa üzerine. Geldim. Geldim geldim geldim. O nasıl flash lan?
Kesebiliyorsan kes.
Unstoppable.
Bunu da
Double kill.
Helal be. Bunların...
ben çok fedim ya. Taşırım bu oyunu. Rift'e giriyorum ben.
Tamam. Ben de stack kasayım. Benim işim stack kasmak abi. Ya bir de plate de kasmam lazım.
Taşırım derken ya mid kasmana kadar taşırım ha. Late'de sanırım çok güçlü olmuyor bu char ya. Fight'larda falan atlayıp ölüyor.
Burada stack kasacağım derdine düşüp koridoru hızlı itmedim ya.
Eyvah. Yasuo'nun flash'ı yok.
Abi Master Yi yeter.
Daha demin öldürmedik mi adamı?
You have been slain.
İyi bari killer Garen'de kalıyor.
Your team has destroyed a turret.
Trinity bitti abi. Orada bir fake flash attı. <laughs> Abi bunu niye hiç yapamıyorum ya? Master Yi top'tan çıkmıyor herif. Neyse tamam, sakinleşiyoruz abi. Arkadaşlar bu arada bak 4-4 şu anda öyle bir skoruz ki arkadaşlar. Çin'de oynuyor olsam 4 Çin'de ölüm demekmiş, biliyor musunuz? 4 harfinin bak ananı, evet ölüm demek abi. O yüzden bazı durumlarda bir dakika. Ananı avradını senin.
O adam neyse yine kill'i Garen almış. <laughs> Sorun yok. <laughs> Garen aldığı sürece sorun yok kill'e.
Ciddi anlamda Çin'de 4 okunurken ölümü çağrıştırdığı için 4 kullanılmıyormuş abi.
Your team has destroyed a turret.
Bilginiz olsun. Harbiden de öyle yani. Benim en sevdiğim sayı 4 bu arada. Ben az önce onu harf mi dedim, ne dedim?
Galiba. Sen lane swap atalım bence Kaan'cım.
Valla.
Sen biraz aynen Ezreal koy götüne koy.
Tamam. Şey yapmaya odaklanıyorum. Master Yi herif helal olsun ya. W'yu patlatıyoruz. E'yi çaktık. Bir tane şundan koyduk.
Aradan geçtik.
Biz Draven'ı kastıralım bence ya. Kazanmak istiyorsak bu oyunu.
Kastıralım abi.
Draven'la Zoe'yi kastırmamız lazım. Sen late artık bir şeyler yaparsın.
Ben bota inip stack kasacağım.
Oğlum benim jungle'ımı kim aldı? Kim? Hiçbir şey yok jungle'da benim ya.
Biraz daha şey lazım buraya. Cooldown item'ı lazım ama hangisini alsam bilmiyorum. W max'liyim mi ya W acaba? Master Yi'ye karşı işe yaramıyor.
Şu an bizle uğraşıyorlar adamlar.
Tamam, ben free farm atıyorum. Lütfen o cannon minion'ı da alalım. Aldık. 264. Hızla farm'a devam ediyoruz. Master Yi'yi ekranımızda görmediğimiz andan itibaren yükselişe geçtik arkadaşlar.
Kaç sana geliyorlar.
Gelmiyorlar lan.
Kasmışlar adamlar. Kasmışlar ya. Of.
Kaçtım buradan hemen. Bence daha beni öldüremezler Master Yi ile birlikte. Ne diyorsunuz?
Keserler. %100 keserler hem de.
Bence kesemezler.
W'nun Master Yi ultisi counterlıyor W'nu.
Evet.
Garen yandan geliyor.
Dur şunu alalım.
Garen'e baksana. Garen'e bakabilir misin? Kaçtı gerçi.
Şu an 11 level'a farmlıyorum.
Kanka Kaan bak.
Aa, Master Yi ile Garen sana geliyor. Bak Master Yi sıkıştı.
Kaan yokmuş gibi düşün yani.
Beni yok, ben yokum aynen.
Kaan yokmuş gibi düşün.
Aha.
Geldim.
Aldım. Slow'u koydum ona da.
Draven ne yaptı lan öyle?
Buna da koydum.
Ona da devam et. Devam et, devam et. Kas kas. Onu da. Bu arada Nasus'a kitapla giriyorlar. Ben öyle biliyorum.
Yok, ben kitapta girmiyorum. Aha. Tak.
Kaan kitapsızlık yapma.
Oha. Bak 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 bak. Tamam.
Flash'ı yok.
Baba Nasus burada.
Güzel güzel. Oh topladın ha, iyi oldu.
Ben farming keyfisi yapıyorum.
Adamlar gelmeden alsak iyi olur ama.
0.5'ten 3.5-4. Güzel gayet. Herifler geldi. Buraya yardım var mı?
Yok. Drake alıyoruz. Hayır, Rift alıyoruz. Drake demişim.
Ya adamdan bir koyuyorum. Adam bir de yerden yiyor Mert. 381 sayıyorum sana ben.
Şuraya koşmamız lazım acil.
384 387
Kaan çok iyi bilgi, infolar veriyor ya kardeşim.
<laughs> 390.
Ver oğlum.
<laughs> Nasıl info Hakan?
Helal olsun. Sağlam. Her duyduklarında morali artıyor böyle. Senin şeyin arttıkça takımın morali artıyor.
Drake'e gidiyorum.
Tamam.
399.
Çok helal lan.
Şu kuleyi de alalım.
Kesin kazandık mı diyorum ben sonra.
Tabii oğlum. Kaan Frozen Heart ala harbiden.
Frozen Heart mı?
Aa, donmuş yürek.
Doğru. Güzel fikir ha.
Bir de bir TP koyarsan inip açarız.
Kanka açmak istemiyorum ki ben. Farm yapmak istiyorum.
Ya sen 1000-1500 stack yapacaksın. YouTube açacağız değil mi o videoyu sonra? Tamam.
Aynen.
<laughs>
O da olur.
Sen bu işi biliyorsun.
Kanka elo kesmek, kasmak falan yani boş işler.
Ben 1000 stack yapacağım.
Ben
Başlığa yazacağım. 1000 stack Nasus'la Baron'a yarım attım.
Oğlum Kaan var ya 2 sene sonra da böyle sende influencer ışığı gördüm kardeşim. Helal olsun ya.
Kaç para Frozen Heart?
Tamam beyler gidiyoruz. Eylül yayın açmış. Dağılın.
Dağılalım abi.
<laughs> Dağılın. <laughs>
eyvah Baron.
Down.
Hayır.
Baron alır, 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 alır bunlar.
Bir anda
Bunlar öyle alır bunlar. Dönün barona.
Eylül'ün chatinde bekliyorum.
Kaşif Ezreal'ı selamun aleyküm diyelim bakalım diyebilecek miyiz? Tak.
Bak alıyorlar, alıyorlar. Vallahi alıyorlar. TP lazım Kaan.
Tak.
Aa, var mı?
Tak.
Tak tak ne tak tak koyayım. Baron alıyorlar.
Ya adamı kesiyor koyayım.
Baron.
Tak tak.
Takını ya. Bakayım.
Tak. Tak.
8 tane minyonu da öyle mi kesmeyi düşünüyorsun gerçekten ya?
Tak.
Ha? Bütün minyonları öyle mi keseceksin oyun boyu?
Tak.
Hakan topla 7 tane kişiyi gel custom kuralım hadi.
<laughs>
Kanka DC'deki çocuklarla yaparız ya birazdan.
Aha tak.
Beyler Twitch'tekiler çaktırmayın, YouTube'a böyle şey yapacağız, tamam mı?
Tamam çağır oyundan sonra.
10.000 stack kastık Master Elo'da falan diye bir ilk başlık koyacağız ama DC'den alacağız herkesi. Aa, Twitch'teki 10.000 kardeşim çaktırmasın ama. Oğlum herkes öyle yapmıyor mu? Kaan da yapsın. <laughs>
Oğlum bak yapıyorum zaten. Road to 1000 stack.
Kanka anlamadın sen olayı ya.
Kaç vuracak bu? Tak.
TP TP TP.
Yo.
O zaman bu oyunu kaybetmeye hazırlan.
Yo yo.
Vallahi ben sana söyleyeyim.
Yo yo yo. <laughs> Kanka yo'ları öyle cümle kurabiliyorsun lan yo'larla. Bir tane yo, hayır.
Oğlum baksana.
İki tane yo, evet. Yo yo yo.
Sana doğru geliyorum. Takımdaki kimse kalmadı.
Tak.
Herkes öldü. Geldim geldim oyna.
Oynarım bak.
Oyna. Oyna zaten oğlum. Oyna diye geldim diyorum sana ben.
Aa, her yere su döktüm, geliyorum.
Hadi Mert.
Güzel.
Base.
Evet, oyunu bitirmemek için base atıyoruz chat.
600 stack.
Buradan gidersek oyun biter.
600 stack. Randuin aldım bir de. Yani şu an 300 armorum, 600 stack'im. Üstüne bir de 3K canım. R'ye basınca da can geliyor. Ölümsüzüm. Oğlum harbiden ölümsüzüm lan.
<laughs> Barona gelir misiniz?
Ben
Yardım lazım.
tek tek minyon kesiyorum abi. 624. Mert bir durun da şurada bottan biraz daha stack kasayım ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl Samaka şu şarkıyı açsan kazanacağım, tekrar göndereyim demiş. Abi açacağım.
Dur, köpek şarkısı yazıyorum Google'a. Ha, bak.
Hakan şarkı mı çıkardın?
<laughs>
Ah, analar meze olacaktı. Az son anda kurtardık bak. Ah, ben attım şarkıyı, bir açsana ya.
Yeni şarkım mı Hakan?
<laughs> Barona giriyorlar, koşun!
<laughs>
Koşun artık lan!
<laughs>
<laughs> Koşun, Baron'u aldılar. Koyayım yeter ya. Sabahtan beri Baron'a giriyorlar.
Aa baron gitti lan.
Ay herifler sabahtan beri deniyor deniyor.
Ne yapıyorlar? Konuyu güzel dağıttın.
Deniyor ama tepki vermiyor kimse.
Bak Blue'yu alıyorum ben kardeşim.
Of ya. Yeter Sabahtan beri baron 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 diye adamlar baron aldı.
Blue aldım ben.
İnipleri almayın. İnipleri almayın şu an sakın.
690 stack. Her minyona tek atmak nasıl bir his ya? İyi bir his.
<laughs> Çok güzel biz kardeşim. Psikolojim bozuldu benim seni beklemekten ama sabahtan beri.
<laughs> Vallahi mı?
Evet. <laughs> Nere?
Ama 720'deyim Mert.
Sağa sola tıklayıp duruyorum artık.
Bunun sonu yok bu arada.
Mouse'la hiçbir şey yapmıyorum oyunda.
Bunun sonu yok.
Bekle. Bizim köpek havlayacak bir ara. Bekliyoruz.
Tamam kanka, grupta olabilirsin bu arada. Çok kötü durumda değilsin ya. İyisin sen şu an.
Lan o farkında onun. O 1000 stack yapmaya çalışıyor işte. Şu an onu bekliyoruz zaten. Oyunu kazandık.
Ya bak maçı
Ama bir 4 kişi falan ölürsek bir fight'ta 5v4 kaybediyoruz oyunu. O şeye getirdi bizi şu an. TP TP bak.
Road atılır mı oraya ya? Attım lan, geliyorum.
Ya o köpeğimiz hav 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 der. Köpeğim biraz mama iste. Hadi saldır.
Ne yapayım?
Tavla.
Kuleyi al. Oğlum kuleyi de vuramıyorum.
Tavla.
Aldım aldım, kaç. Kaç buradan kaç.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ha, ayı bir tane köpek.
Boş TP.
Boş gel klasik.
Hı.
Oradaydım, artık buradayım, teleportu.
<laughs> Işınlandık hani, kullanalım Summoner'ı aldık bari basalım. Ben bir base atıyorum. Aa, Garen kovalıyor. Garen bizim çocuğu kovalıyor. Sen de kaç oradan. Sendeler sendeler.
Aman hepsi bana geliyor.
Ey.
Tamam, koru beni.
3 kişiyi de slowladım.
Helal.
Çık oradan. Geliyor hala.
Çıktım. Bunu ben alsam güzel olur.
Bekle dur ben. Tabii tabii o ayıp ediyorsun gel. 1000 oldu mu? Ben 1000 olana kadar her şeyi bırakırım sana ya.
Bak bu fight'lara geldiğim zaman bu arada şey oluyor. Boşuna zaman kaybediyorum resmen. Farm yapamıyorum. İki tane büyük minyon kaçtı.
Tamam bak
Demin fight'a geldiğini mi sandın sen?
<laughs> Aynen.
bir kardeşimiz yazmış ki demiş ki hani köpek kulübündeki ilk kural asla köpekler TP atmaz demiş kanka.
Ya oyunu bitiriyorlar beyler.
Doğru bir kural. Tamam bir de geliyorum, yeter.
<laughs> Tamam sen
Geldim ya. 800 stack bence yeterli. Daha lazım değil.
Ya o fight'ta 1000 yaparsın onu işte yani. Bildiğin 30 dakikadır seni bekliyoruz.
Doğru diyorlar abi, hemen geliyorum. Sterak da alalım. Son Drake'i alıp
Bizim son ejderimiz bak.
bir de Q'ları stackleyip adama böyle zbam diye Infernal'la bir indirsem aslında. Mert Mert Mert.
Geldik geldik geldik.
Down 700. Adam öldü yolda. Down! Tek attım adama. Garen'e vuramıyorum.
Kanka Yasuo'ya vur, Yasuo'ya.
Lan herkese tek atacaksın. Git vur git vur. Garen'e de tek atacaksın. Vur. Koş. Aa, senin bir 500 stack daha kasman lazım. Ezreal'ı kesemiyorsun.
Kovalayacağım onu.
Kanka en var atmıyor ama bak.
Dördüncü direk.
Aa.
Dördüncü direk. Dördüncü direk.
Drake.
Tamam.
Drake, Drake, Drake'ten de stack veriyor.
Tamam.
Kaan boyunda.
Ay. Kaan ejderhaya da bastı.
Ne kadar soğuk oldu bu ev ya.
Direkt 50 stack mi? Direkt ne lan? Direkt.
50 stack mi veriyor ejderha?
Yok abi, 1500 stack veriyor.
Ya. Harbi mi?
Kaç verdi?
Oo, 2800 stack mi oldu? 2000 stack veriyormuş şey.
O s**tir lan.
Ne oldu Hakan? Neye şaşırdın? 5 diyor işte adamlar.
Kanka dede demirciyi banladı.
<laughs> Sterak bitti.
<laughs>
Şu an Ezreal'a yarım atıyorum. Çok iyi durumdayım.
Baron alabiliriz.
Çok yaşa kardeşim.
Hep beraber.
Mid'de farmın belini kıralım biraz. Tak. Tak.
Yok kanka.
Baron, Baron, Kaan fight yapmayalım. Gel Baron'a da tek at.
897'deyim Mert. Oğlum ölmeyin lan. Ne yaptın?
Tamam, bitti oyun. Ne yaptın? Koş Master Yi'ye bir kesersin, koş.
O mavisi inşallah geliyor peşine.
Ha tamam, aldın orayı. Tek başına oynarsın orayı bence.
Kavur vur. Niye hasar yemiyor lan? Vur.
Lan! Oğlum ne vuruyorum? Oyunu bitiriyor bizim çocuk. Tamam bitmedi.
Tamam, güzel.
Oğlum çok vuruyorum bu arada. Çok vuruyorum yani. Ama neye öldüm ben? Ne kadar fazla vurmuş Yasuo. 915 stack arkadaşlar. Boru değil bu arada.
Baron'a başlamamız lazım benim fikrimce. Janna'yı da öldürdük. Teleportun var değil mi senin?
Var var.
Başlıyoruz biz artık bu oyuna. Bu oyunun artık sonu geldi, yeter.
Başlayın. Ben midde birini yakalamaya çalışacağım.
Tamam. Kaç vuruyorsun item? 850.
Ha?
İnşallah çaldırmam.
Don. Don. Zıbam. Aa! Tamam. Aldım bunu. Oğlum ne kadar çok vuruyor bu çar. 996 kardeşim, başla 1000 stack yazmam için şu wolf'ları almam lazım.
Ulan çalmaya geliyordum Wolf'leri.
Dur.
Wolf yokmuş.
Mastery ne yapıyorsun? Aldım. Aa! Lan oğlum 1000 stack.
Yaptın mı?
Lan.
Yaptı mı bin?
Yapamadım.
Yapamadı. <laughs> Ay ay.
1000 olmadı.
Tamam bin dersin YouTube'a koyarken.
Ama
Neyse bir sonraki oyun olur Kaan. Bir daha.
<laughs> olsun,
<laughs>
<laughs>
ben hazzı aldım bu arada ya. 1000 stack gibi bir şeyle zınk diye indirince çok vurduğumu gördüm ve iyi hissettim. Değdi bence yavaş yavaş minyon kesmeye.
Aa.
Artı 12 mi?
No, o bitti mi? Şey mi bitti? Ranked mı bitti? Ne oldu?
Aynen, lol kapanmış Mert, bir daha açılmıyormuş.
Kanka.
Aa, niye o kadar heyecanlı söyledim bilmiyorum da oynayasım <laughs>
<laughs> Harbi.